Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 01 hesapta tam 100 tane omega kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 01 hesap. Hiçbir karakter yok. Sadece şey var. Shelly de zaten Brawl Stars kendi veriyor yani. Arkadaşlar size sormuştum açayım mı diye. Siz valla çok iyi bir takipçisiniz. O kadar fazla abone, o kadar fazla like geldi ki ben de sizi kırmayıp açtım arkadaşlar. Yani böyle bir videoyu çektim arkadaşlar. İlkinden Penny geldi, evet. Ve 10 elmas, evet. Şimdi arkadaşlar 4 geldi. Karakter Tick geldi arkadaşlar ve bir tane daha karakter geliyor. O kim? O da arkadaşlar tabii ki de sendiniz.
Calm down, everyone.
Efsanevi oldu. Efsanevi geldi birinciden abi. Arkadaşlar 6 geldi. 6'dan bir karakter geldi. El Primo ve onun yanında bir karakter daha.
El Primo!
O da kimmiş? O da Gus arkadaşlar. Ve 10 elmas geldi arkadaşlar.
This could get dangerous.
Devam. Arkadaşlar ben saymıyorum. 9 geldi. Arkadaşlar bir tane şey Rosa.
Rosa is my name, Botany's my
İkincisi Jackie.
Time to go to work.
Üçüncüsü ne? Arkadaşlar üçüncüsü de Barley.
I'm ready to serve.
Ve 10 elmas. Evet. Hadi 12. 10 geldi arkadaşlar. Gene iyidir onda. Bir karakter Brock geldi arkadaşlar. Brock.
Time to move to the boombox group.
Ve 10 elmas. Evet arkadaşlar 12 geldi. Sizin sayenizde abone olup like attığınız videoyu demin gördüm. Ve birinci karakterimiz 8 bit. İkincisi neymiş? İkincisi de Poco arkadaşlar.
Let's get this party started.
Ve 10 elmas. 100 omega kutu arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Çok iyi. Ve 0 bir hesap yani. Arkadaşlar bu videoya tam 5 like gelirse 100 tane hiper şarj açılışı yapacağım arkadaşlar. Bir dakika öyle yapamam. Oyunda kaç karakterin hiper şarjı var ona göre yaparım arkadaşlar. 12 mi çıktı? 10 mu çıktı herhalde, 10 çıktı. Bir karakter Nita arkadaşlar. Yani bu videoya tam 5 elmas diyorum. 5 like gelirse hiper şarj açılışı yapacağım arkadaşlar. Devam. Kaç oldu bilmiyorum arkadaşlar. 10 geldi. 4, 3, 2, 1 ve hiçbir şey. Devam arkadaşlar. 14 geldi. Bana ilk defa 14 geldi şu an arkadaşlar. 4 tane karakter geliyor arkadaşlar. 4 karakter.
Neden biliyor musun? 4 karakter gelecek.
Let's settle this beef.
İkinci efsanevimiz Crow arkadaşlar. Ve arkadaşlar büyük 14 geldi abi ya.
Time to take out the rubbish.
Devam. 12 geldi, ondan da bir karakter gelir. İki tane herhalde değil mi? İki karakter verir Supercell ve dediğim anda geldi iki karakter arkadaşlar.
Time for trouble.
Birincisi Colt, ikincisi de bu arkadaşlar.
Don't mess with the ball.
Ve devam. Üçüncü efsanevi gelir mi arkadaşlar? Bugün onu bilmiyorum. Bir tane karakter verirsin değil mi? Yok lan. 12 gelsin diyenler abone olup like atsın dedim. Olmuşsunuz arkadaşlar, abone olup like atmışsınız. İki karakter geliyor arkadaşlar sizin sayenizde. Birincisi Carl, ikincisi olacak.
Carl is my name.
İkincisi de Dynamike arkadaşlar.
Who wants some TNT?
Büyük oldu gördüğünüz şey sizin sayenizde. 10 gelir kesin dedim. Çünkü Omega kutu yani. Onun altına düşmez diye biliyorum. Düşmez inşallah. Hadi 14 gelsin abi. 12 geldi arkadaşlar. Neyse. Gene iyidir çünkü bayağı iyidir. Omega kutu iki karakter. Birincisi Jackie.
Jess will fix it.
İki Jesse pardon. Jack değil Jesse.
Okay, challenge accepted.
İkincisi de Fang arkadaşlar, gizemli bir karakter. Ve arkadaşlar 10 geldi buradan. Kaç oldu hala saymadığım için bilmiyorum ama ben gene de yapıyorum. Siz sayabilirsiniz arkadaşlar. 11 geldi buradan da bir karakter gelir inşallah. Derken bir karakter geliyor. Larry ile Lori geldi arkadaşlar.
Play nice, everyone.
Larry ile Lori bayağı iyi abi. İyi ya, bir efsanevi daha gelir herhalde bugün. Bu videoda. Gelecek gibi yani. Omega sonuçta. Devam. 10 geldi. 11 gelseydi bir karakter gelecekti ya. Neyse gene iyidir. Hadi 12. Abi ya. Arkadaşlar neyse. Devam. Evet. 10 geldi arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar abone olup like atarsanız 11 gelecek mi? Arkadaşlar galiba abone olup like attınız değil mi? Hadi 3 2 ve 1. Neden olmadınız arkadaşlar? 11 geliyordu olsaydı. Arkadaşlar bu arada hiper şarj açılacak bu videoya 5 like gelirse. Hadi 12 abi. 10 10 geldi. Gene 11 bile gelmedi.
Bir mega kutu açtım sadece arkadaşlar. Oradan da 5 çıktı zaten, 6 çıkması imkansız. 1111 altın çıktı arkadaşlar. Sizin sayenizde bu arada 11 çıkardım. Siz gerçekten çok iyi bir karakter geliyor sizin sayenizde. Ve ne Edgar arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Edgar geldi. Destansı bir karakter. Edgar yok abi. Arkadaşlar bu arada 250 tane, 250 elmasım oldu. Bir çıktı arkadaşlar, galiba hiç kimse abone olmadı yani veya. Evet arkadaşlar, 11 geldi. Ve bir karakter. Kit arkadaşlar, ikinci efsanevimiz geldi.
Thrilled to be here.
Kit abi çok 10 geldi. Bu arada arkadaşlar Omega kutudan bayağı iyi elmas kazandırıyor. 270 elmasım oldu. Evet arkadaşlar. Ve Griff geldi arkadaşlar.
Another day, another.
Yok abi. Bir tane daha mega kutu açayım dedim ve 5 çıktı. O zaman. Karakterlere geçtik arkadaşlar. Tam 27 karakterimiz oldu arkadaşlar. Çünkü Omega kutusu arkadaşlar. Bayağı bu güzel oldu. Şimdi Crow birinci efsanevi.
Nice piece of work.
Sandy ikinci efsanevi ve Kit üçüncü efsanevi arkadaşlar.
Sandstorm! Cat's out of the bag.
3 efsanevi çıktı bu sefer. 27 de karakterimiz oldu. Her seferinde arkadaşlar karakterler daha fazla oluyor biliyorsunuz. Bakın şöyle çünkü.
Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Arkadaşlar bugün saatte 01 hesapta kutu açacağız arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bu videomda tam 23 karakterim olmuş.
Vermeyecek.
Gördüğünüz gibi. Bugün çektiğim öbür videomda da 25 oldu galiba. Burada da 27 oldu. O zaman arkadaşlar kanala bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar tam hiper şarj açacağız arkadaşlar. Kaç karakter?